E hadi bakayım Serkan Çilesiz'le Erkan Dağtekin ile Kızıldağ sizi kurtarabilecek mi Türkiye'yle Almanya? İki tane cinsi sapık pedofil götverenin yüzünden, organ mafyasının yüzünden adamlar milletin organlarını kesti, kestiler. Erkan Dağtekin yalancı şahit de <clears throat> Almanya için geçerli. Almanya mahkemesi Adanalı köpeği. O da zaten Sema Candemir'in suç ortağı. Akraba olmuşlar onlar. Ziya Candemir'in akrabaları. Onların Türkiye'deki suç ortakları da zaten Serkan Çilesiz'le Kızıldağ. Ulan Serkan Çilesiz'le Kızıldağ zaten İspanya'da milletin elini kolunu, parmaklarını, her tarafını kesmiş. Çükünü mükünü adamlar yiyorlardı orada. Yok yaraları iyileşsin de, yok ne bileyim. Ee, yani resmen siz gittiniz organ Avrupa'daki organ mafyasını Türkiye Cumhuriyeti kurtardı. Serkan Çilesiz'i beraat etmekle. Ondan sonra da kaç, kalkmış bana mı diyorsunuz ben iftira atıyorum millete diye. Ulan ben hepsini yakaladım İspanya'da. Siz seçin bakayım hangi suç için cezaevine girmek istiyorsunuz? Çocuk tecavüzü için mi girmek istiyorsunuz? Darbe yaptığınız için mi doksan dörtte? Darbe plan yaptığınız için mi doksan dörtteki sonraki olaylarda? Ya da kokain satma suçundan mı? Ya da devletler arası Birleşmiş Millet vekillerini, öbür dünyadakilerini, öbür ülkedekilerini mi kandırdınız diye gireceksiniz içeri Türkiye Cumhuriyeti? Seçin yani. Öyle millete para verip de su, yaptığı, işlediğiniz suçu, söylediğiniz yalanı örtbas yapamazsınız yani. Bu bir, Türkiye için. İki, Almanya'da zaten sizin suç ortağınız. Yoksa ikiniz bir arada olup da bana karşı yalan söylemezdiniz. Akıl var, mantık var. Ya kim, kimin, kimin eli, hangi eli kolu bağlı, gözü bağlı, tecavüz olan bir insan oraya girip de ben girip de oraya o, o insanları kurtaranlar doğruyu bilse bana karşı yalan söyler ya. Asılsız ifade verir. Söyle bakayım. Ha? Enayiler. Söyle bakayım. Açık açık Türkiye'yle Almanya itiraf etti. Almanlarla Türklerin hiçbirisi kaçırılmış, alıkoyulmuş değilmiş. Adamlar sürüm katiller işte. Siz cinsiz sapık, sürüm katilisiniz. Kokain mafyasısınız.
Öteki ülkeleri kandıran suç terör örgütüsünüz. Terörle mücadelede adamınız var. Poliste de var, savcıda da var, hakimde de var. Cumhurbaşkanlığınızda bile var. Hem otuz sene önceki Cumhurbaşkanlarında hem de otuz sene sonraki Cumhurbaşkanlığında böyle suç işleme potansiyeliniz var. Çünkü millete para verip cayır cayır yalan söyletiyorsunuz. İftira atıyorsunuz ya siz. Sırf sizi orada yakaladım diye. İspanya'da. Ya yalan, yalan değil. Dosyalar var. Ol, öyle olmuş. O dosyalar var. Değil mi? Kimin çocukları götünde pempesinden geziyor bu yaşta? Ya, öyle insanlar var Türkiye'de, Almanya'da. Niye? Küçük yaşta tecavüz oldu diye. Akıntıları var. Götünü tutamıyorlar. Ya siz böyle insanlarla dalga geçtiniz, dalga. Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya'ya söylüyorum. Bir de adamları bana karşı yalan söylettiniz. <laughs> Bir de, bir de İtalya'yla İspanya'yı kandırdınız. Siz kimsiniz lan siz?